Herkese merhabalar. Bir ürün inceleme ve tavsiye videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomda gördüğünüz gibi temassız ateş ölçer cihazını irdeleyeceğiz. Bildiğiniz gibi şu anda koronavirüs sebebiyle en belirgin hastalık emaresi olarak ateşin yüksek olması görülmekte. Bu sebeple de ateş ölçerler gerçekten önem kazandı arkadaşlar.
Otuz altı buçuk.
Emine, arkadaki arkadaşların da ateşini bir kontrol etsene.
Baş üstüne.
Hadi.
Sıraya girelim. Müdürüm, Hüseyin'in ateşi çok yüksek, otuz sekiz buçuk.
Anam. Hüseyin, hemen revire gidiyorsun.
Şimdi öncelikle bu temassız ateş ölçeri bir inceleyeceğiz. Ne gibi özellikleri var onları size kısaca anlatacağım. Ve sonrasında bizim işimize yarayan en önemli özelliklerini göstermeye çalışacağım. Sonrasında da neye göre bu tür cihazları almamız lazım sorusunun da cevaplarını vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi cihazımızın modeli nimomed non contact kızılötesi termometre diye geçiyor. Model de P C sekiz yüz altmış sekiz modeli arkadaşlar. Şimdi ben bu ürünü yaklaşık üç dört senedir kullanıyorum zaten. O yüzden deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Alım yaparken hangi özelliklerde alım yapmanız gerektiğini de böylelikle siz de çıkarmış olacaksınız. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle netlemeye çalışayım kamerayla. Buradaki kızılötesi gözüyle vücut sıcaklığını ölçüyor arkadaşlar. Yaklaşık beş santimetrelik mesafeden ölçüm yapabiliyorsunuz bu cihazla ve sıfır nokta beş yani yarım saniye içerisinde de ölçüm sonucunu elde ediyorsunuz. Bunlar en önemli özellikleri arasında arkadaşlar. Şöyle hemen kısaca bir test yapalım. Evet, elimin sıcaklığını şu anda test etti. otuz beş nokta yedi olarak. Cihazda arkadaşlar uyarı sistemi bip şeklinde sesler geliyor. Çok yüksek olduğunda sesler daha farklı uyarı şeklinde geliyor. Ve ekranda bir aydınlatma var. Normal sıcaklık değerlerinde çıkarsa o zaman yeşil renk çıkıyor. Fakat parametre ayarlarından bunları kontrol etmek mümkün. Siz eğer çocuğunuzun ya da vücut sıcaklığını ölçtüğünüz bir bireyin vücut sıcaklığı otuz yedinin üzerinde ise size uyarı veriyor. Ve buradaki renk sarı oluyor. Ama otuz sekizden sonra olursa da o zaman kırmızı oluyor ve çok daha şiddetli bir uyarı sesi gelebiliyor. Bu da önemli ve güzel bir özellik arkadaşlar. Ayrıca hafıza bölümü var. yüz adet sıcaklığı hafızasında tutabiliyor. Bu pek önemli olmasa da en azından bir on beş yirmi tane otuz tane tutabilmesi sizin için fayda sağlayacaktır. üç A yani ince kalem pille çalışıyor. Yaklaşık pilleri ortalama biz devamlı kullanıyoruz. Diğer videolarımdan da belki hatırlayan gören de vardır. Ortam sıcaklığını ölçmede de kullanıyoruz. Buna rağmen Yaklaşık iki senede bir ancak pili bitiyor arkadaşlar. Değiştirmek söz konusu oluyor. Bu vücut sıcaklığını ölçmek, bu da normal ortam sıcaklığı ya da bir nesne sıcaklığını ölçmek için kullanabiliyorsunuz. Bu da ayrıca güzel bir özellik. Onu da hemen size göstereyim. Mesela defterin hemen sıcaklığını ölçüyorum. Evet, yirmi altı derecelik, yirmi altı nokta beş derecelik bir sıcaklığı varmış. Sizin için şöyle bir değişik bir test yapmak istiyorum. Elimde yapıştırıcı var, hızlı yapıştırıcı. Bunun sıcaklığına bakalım. Bu da yirmi beş derece arkadaşlar. Fakat bunun içindeki biliyorsunuz hızlı soğutucu özellikli olduğu için şöyle şuraya sıkacağım. Bakalım sıcaklık değeri ne olacak. İlk önce yan tarafı bir ölçelim. Gördüğünüz gibi yirmi beş derece. Bakalım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi yedi derecelik bir sıcaklığı gösterdim. Bildiğiniz buz gibi olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada en önemli özelliğin başında hızlı ölçüm seviyesi geliyor arkadaşlar. Burada en önemli özellik gördüğünüz gibi şimdi siz de artık daha iyi anlamış olacaksınız. Hızlı ölçüm çok önemli arkadaşlar. En önemli birinci kriterimiz bir saniyenin altında bir sürede ölçüm yapabilmeli. Az önce gösterdiğim gibi arkadaşlar ilk önce vücut sıcaklığını alıyorsunuz. Çocuğunuzun alnından ya da boynundan ölçüm yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yaklaştırıyorsunuz. Yaklaşık dört beş santimetrelik mesafeye yaklaştırıyorsunuz ve ölçüm yapıyorsunuz. Ölçüm yaptığınızda bastığınızda tetiğe basıp bırakıyorsunuz arkadaşlar. İlk seferde bir bip sesi geliyor. Bu ölçmeye başladım anlamına geliyor. İkinci bip sesi de ölçümü tamamladım, sonucu bakabilirsiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Şöyle hemen size göstereyim. Şimdi ölçüyorum arkadaşlar. Ölçüm tamamlandı. Gördüğünüz gibi yarım saniye içerisinde ölçümü gerçekleştirdi. Buradaki mod düğmesine üç saniye basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi buradan fonksiyonları kontrol edebiliyorsunuz. Mod tuşuna bastığınızda burada santigrat, Fahrenheit gibi ayarları kontrol etmek mümkün. Buradan uyarı ne zaman başlasın, hangi dereceden sonra uyarı sesi gelmeye başlasın ayarlayabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar kalibrasyonunu yapıyorsunuz F üçten. Burada ses açık olup olmadığını ayarlıyorsunuz. Buradaki de arkadaşlar uyarıların olup olmamasını kontrol etmek mümkün ve ondan sonrasında bastığınızda zaten cihaz kendisini otomatik kapatıyor. Cihaz devamlı açık kalmıyor. Kendini on saniye sonra tamamen kapatıyor arkadaşlar. Bu da sizin pil tasarrufunuzu inanılmaz bir şekilde artırıyor. Şimdi gelelim nasıl bir temassız ateş ölçer almalıyız sorusunun cevabını vermeye. Ben bunun için şöyle birkaç tane kriter belirledim arkadaşlar. Ona göre alım yaparak seçiminizi tamamladığınızda pişman olmayacağınız bir alışveriş yapmış olacaksınız. Şimdi öncelikle arkadaşlar kriterimiz az önce söylediğim gibi ölçüm süresi. Bildiğiniz gibi özellikle beş yaşına kadarki çocuklarda hastalık hallerinde gerçekten çocukları zapt etmek çok zor. Hatta bununla alakalı ben daha önceden bu cihazları araştırırken almadan önce kulaktan ölçüm yapanı da inceledim.
Orada da çok zor arkadaşlar. Yani bir üç yaşındaki bir çocuk rahatsız olduğunda onun kulağından ateşi ölçünceye kadar büyük bir işkenceyle karşılaşmış oluyoruz. Ama temassız bir şekilde ve bunu bir saniyenin altında çocuğun sıcaklığını tespit edebilirsek bu sıkıntıları da yaşamamış oluruz arkadaşlar. Yine bu üründe az önce söylediğim gibi sıfır nokta beş saniyede, yani yarım saniye içerisinde ölçümü tamamlamakta arkadaşlar. İkinci olarak en önemli özellik, birçok üründe değişiklik gösterdiği için özellikle bahsetmek istiyorum. Ekranda bir ışığın olması gerekiyor. Yani ekranın aydınlatılması gerekiyor. Bu bazı cihazlarda maalesef yok. Buna da dikkat ederek alım yapın arkadaşlar. Ayrıca bu cihazda gördüğünüz gibi renklerin de farklılaştığını, ona göre uyarıların arttığını görebilirsiniz. Bakın otuz sekiz derecede kırmızı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde uyarıların olması da bize ciddi anlamda kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Uyarı renkleri olmasa da en azından bir ekranda aydınlatmanın olup olmadığını teyit ederek alım yapın arkadaşlar. Üçüncü olarak arkadaşlar, özellikle cihaza alışıncaya kadar hedefi tutturmayla alakalı sıkıntı çekmemek ve sonucu tek seferde alabilmek için bir lazer işaretleyicinin olup olmadığına dikkat ederseniz sizin için faydalı olacaktır. Bu modelde lazer düzeneği olmasına rağmen cihazda lazer çalışmıyor arkadaşlar. Ama artık alıştığımız için lazere de ihtiyacım kalmadı. Alım yaparken siz ilk kez böyle bir cihaz alacaksanız lazerli olup olmadığına da dikkat edin arkadaşlar. Dördüncü olarak mesafe çok önemli arkadaşlar. Yani beş santimetreden on santimetreden özellikle rahat ölçüm yapabilecek özellikte bir ateş ölçer alınmalı. Çok yakından değil de biraz daha uzaktan olursa çocuk da rahatsız olmaz ve net sonucu siz de rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bu sebeple en azından beş santimetre, on santimetre gibi alandan ölçüm yapabilen cihazlar olduğunu teyit ederek alım yapın arkadaşlar. Şimdi bu ürünü alım yaparken dikkat edeceğiniz başka bir özellik ise ortam sıcaklığını da ölçebilme. Bu özellikle beraber daha fazla alanda kullanma imkanı bulacaksınız ve daha fazla işinize yarayacaktır bu cihaz. Gördüğünüz gibi tek tuşla ortam sıcaklığına geçiş yaptık. Siz burada kendi kararınızı verirken bu şekilde değerlendirerek seçim yapabilirsiniz. Altıncı olarak arkadaşlar, birçok cihazda var ama olmama durumuna da karşı bunu da teyit etmenizi isterim. Ses uyarı sisteminin olup olmaması, bu da çok önemli. Neden önemli? Çünkü ölçüm yapmaya başladığı zaman ve bitirdiği zamanı özellikle bilmeniz gerekiyor. Doğru sonucu elde edebilmek için. Bu birinci aşama. İkinci olarak da sıcaklığın yüksek olup olmadığını da size sesle de olsa bildirmesi ciddi bir kolaylık oluyor arkadaşlar. Hemen şu şekilde bir göstereyim. Şimdi düğmeye bastım. Bakın ölçmeye başladı ve bitti. Şu anda her şey normal.
Eğer sıcaklık yüksek olsaydı bu sefer durumda problem olduğunu anlayabilecektik. Sizin için belirlemiş olduğum kriterlerin sonuncusunda da arkadaşlar geçmiş sıcaklıkların görülebilmesi için bir hafızasının olması. Bu cihazda arkadaşlar toplamda yüz adet ölçümü hafızada tutabiliyorsunuz. Ama tabii yüz tane olmasına da gerek yok. Ben üründen kesinlikle çok memnunum. Tavsiye edeceğim model olarak da bunu söyleyebilirim. Fakat internette baktığımda gerçekten çok fahiş fiyatlarla karşılaştım. Ben bunu üç sene önce aldığımda yanlış hatırlamıyorsam yetmiş liraya almıştım. Ama şimdi üç yüzlü, dört yüzlü, beş yüzlü rakamlar maalesef gördüm. Tabii bu fiyatların artmasında koronavirüs döneminde büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. İlla bu markayı almanız gerektiği ile alakalı bir şey söylemiyorum. Ben sadece kendi tavsiyelerimi, kendi deneyimlerimi sizinle paylaşmak istedim. Alırken az önce söylediğim gibi seçiminizi doğru yaparsanız pişmanlık duymazsınız. Umarım faydalı ve aydınlatıcı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.